Nereye kaçıyorsun lan velet?
Ne olur İsmail abi yapma, kurbanın olayım yapma!
Ne var ulan bunda? Beş kağıtta para vereceğim.
Yapma abi, bırak beni!
Yürü ulan, puşt!
Yapma abicim, bırak ne olursun, bırak abi!
Defol git buradan!
Affet beni Filiz. Birini öldürdüm dün gece. Korkunç bir şeydi bu. Ama pişman değilim. Öldürmeye devam edeceğim. Topluma mikrop saçan, onları mutsuz bir dünyaya götüren bu pislikleri ortadan kaldırdıkça sanki senin ve kız kardeşimin intikamını almış oluyorum. Azılı sabıkalılardan Gaddar İsmail öldürüldü.
Kimliğini tespit ettiniz mi?
Evet komiserim. Ünlü sabıkalılardan Gaddar İsmail. Haraç, esrar ve ırza tecavüz, kaçakçılıktan dosyaları var. Ayrıca silahlı soygundan aranmaktaydı. Cinayet sebebi ne olabilir?
Parasına dokunmamışlar. Silahı da patlamadığına göre bir kadın meselesi olabilir.
Çıkmıyor musun hala?
Şunu bitireyim de.
İyi çalışmalar.
İyi çalışmalar.
İyi çalışmalar.
Allah'a ısmarladık Orhan Bey.
Güle güle.
Ver ulan paraları! Hayır, çıkar! Çıkar! Oraya, lan! Ver! Ne olur bırakın beni!
Belanı aramıyorsan defol git buradan!